Medyaskop TV'den herkese merhaba. Bir Süper Lig Panorama programına daha karşınızdayız. Bugün yanımda Eyüp Yıldız var ve birazdan Metin Dirim de telefonla e, bizlere bağlanacak. Evet Eyüp Yıldız nasılsın? Teşekkürler Ali. E, yavaş yavaş hayat normalleşiyor. Gerçi vaka sayılarında çok büyük bir düşüş yok. Ama önlemlerimizi alarak ee, biraz daha normal yaşamaya çalışıyoruz. Medyascope da tam faaliyete geçti. hayırlı olsun inşallah bugünleri de bir şekilde atlatacağız. E, bu hafta aslında Süper Lig'de belki de en e, mühim hafta diyebiliriz Eyüp Yıldız. Çünkü fiksürlerine baktığımızda Trabzonspor ve Başakşehir'in en kritik iki maçlarında bu hafta oynayacaklar. Başakşehir Antalya ile oynayacak. Trabzonspor Galatasaray ile oynayacak. Hemen bir fiksüre göz evet. atmamız gerekirse 2 numaralı görselimizde 30. haftanın fiksürünü de hemen ekrana getirelim. Ee, yarın akşam Yukatel Denizli Spor Gaziantep'le hafta başlayacak. Cumartesi günü Yeni Malatya Spor Gençler konuk edecek. Önemli bir karşılaşma küme düşme hattı için. Ankara gücü Alanya Spor'la oynayacak. Ankara gücünün de mutlaka puan, puanlara ihtiyacı olduğu bir karşılaşma. Cumartesi günü haftanın en önemli iki maçından bir tanesi olan Antalya Spor Başakşehir karşılaşması oynanacak. Buna daha detaylı gireceğiz zaten. Fenerbahçe de aynı saatte Göztepe'yle oynayacak. Pazar gününe geldiğimiz zaman 18.30'da Kasımpaşa Sivas Spor'u konuk edecek. 21'de ise Konyaspor, Çaykur Rize ve Galatasaray ile Trabzonspor karşılaşmaları oynanacak. Son hafta, son maç ise Pazartesi günü Kayseri Spor, Beşiktaş arasında oynanacak Eyüp Yıldız. Cidden e, sadece Üst taraflar için değil, alt sıralar için de önemli karşılaşmalar var Eyüp Yıldız. Bu haftayı nasıl değerlendiriyorsun genel olarak? Puan durumunu da hemen ekrana getirelim. Bir numaralı görselimizde puan durumuyla beraber yorumlarını alalım. Hem küme düşmeme mücadelesi hem de şampiyonluk yarışı için çok kritik bir hafta. Ha, diyecek ki izleyenlerimiz, geçen hafta da aynı cümleyi kuruyordunuz ama geçen hafta da öyleydi. Yani bir Başakşehir galibiyeti işin bütün engini değiştirmez miydi? açık ara Başakşehir'i şampiyon yapardı. Ama e, bu hafta yine Başakşehir kazanır. Galatasaray-Trabzonspor mücadelesinde ise beraberlik veya Galatasaray galibiyeti çıkarsa Başakşehir yine şampiyon olur. O yüzden çok kritik bir hafta. Şimdi Antalya Spor-Başakşehir e, karşılaşması da çok değerli, çok önemli. Fakat orada çıkacak her sonuç yarışı devam ettirecek. Fakat Galatasaray-Trabzonspor maçından çıkacak sonuçlar e, şampiyonluk yarışını çözebilir. Yani olası bir Trabzonspor beraberliği ve Başakşehir galibiyeti işin rengini tamamen değiştirir. O zaman maç maç konuşmaya başlayalım. Başlayalım. 3 numaralı görselimizle Antalya ve Başakşehir'in karşılaşması. Cumartesi günü 21'de oynanacak maçı ile beraber konuşmaya başlayalım. Metin hoş geldin bu arada. Hoş bulduk. Ee, kolay gelsin yayınlar. Ee, i̇nternetle ilgili ben biliyorsunuz sıkıntı yaşıyorum. Ee, onunla ilgili bir sıkıntım oldu. Kusura bakmayın. Sizi bekletmiş oldum. Ee, bildiz, e buradan çok şık gözüküyorsun ya. Hani e, uzaktan e, daha, yan yana olmaktansa uzaktan daha iyi geliyorsun. Ee, Ali her zamanki gibi sportif kimliğiyle orada. Metin'im ee, senin üstündeki e, de, de kırmızı mı? Burada tam rengi çözemedim ama sen de kırmızı mı giyindin? E, ben bir, işte bir şey çürüğü giyindim. Üçümüz de kırmızı oluşuyor, Çok ilginç. Evet. Güzel takım halinde. Demek ki şey Galatasaray Trabzonspor. Trabzon'da hani Bordo kısmı var. O da biraz kırmızı yer. Evet. O yüzden maçın anlam ve önemini taşıyan bir şekilde yayına çıkıyoruz. Evet 3 numaralı görselimizle başlayalım. Antalya Spor Başakşehir karşılaşmasıyla alakalı görüşlerinizi ikinizin de alacağım. Eyüp Yıldız senle başlayalım. Az önce söylediğin üzere Antalya Spor Başakşehir maçı kritik olsa bile Galatasaray Trabzonspor maçını daha kritik görüyorsun. Çünkü Antalya Spor Başakşehir maçında çıkacak herhangi bir sonuç direkt olarak şampiyonluğu etki etmeyebilecekken Trabzon ve Galatasaray maçında çıkacak bir sonuç eğer Galatasaray puan ve puanlarla dönerse Trabzonspor'un şansını çok düşüreceğini düşünüyorsun. Genel olarak yorumlarını aldım bu maçta. Evet, ki Trabzonspor'da ben bir mental düşüş de yaş yaşadığını öngörüyorum. Birazdan oraya konuşacağız. Bu maça gelecek olursak ligin en ofansif takımı Antalya Spor. Ee, çok net bir şekilde bunu söyleyebiliriz. Sol tarafta Hamilton, Jovovic, Podolski, yine Sinan Gümüş ki Fenerbahçe ile anlaştığı konuşuluyor Sinan Gümüş'ün. Ee, bu oyuncular gerçekten hücumda fark yaratan oyuncular. Son dönemde de e, Başak, e, Antalya Spor maç kaybetmiyor. Beraberlik var, galibiyet var ama mağlubiyet yok. 11 ee, maçtır. 11 maçtır. Böyle giden bir e, Antalya Spor'dan bahsediyoruz. Başakşehir'de başta edinmiş olmak üzere çok önemli, çok kritik eksikleri var. Onu bilmiyorum görebiliyorsan bir ee, Evet açık... hemen söyleyeyim. Söylersen. Ee, Başakşehir'deki eksikler e, Edinvişko, Mahmut Tekdemir ve... Doğal olarak da Azubuike bayağı bir süredir yok zaten. E, Metin senin de görüşlerini alalım bu, maçla, bu maç hakkında. Antalya Spor Başakşehir. aslında baktığımızda Eyüp Yıldız'da biz e, geçen sene konuştuk. Ya. Antalya Spor biz ligde e, kötü sonuçlar alacağını düşünüyorduk. Ekonomik anlamda sıkıntı yaşayacağını düşünüyorduk ama böyle olmadı. Ara transfer döneminde de renklerinde iyi isimleri katlar ve bu isimlerin katkısı çok fazla oldu Antalya Spor'a. İyi oynuyorlar ama e, burada e, puanı ihtiyacı olan taraf bana göre ya da işte şampiyonluk yarışında kopmak istemeyen bir Başakşehir var. Galatasaray maçında ne kadar e, ikinci yarıda kötü de oynasalar ben e, Başakşehir'in yine Ankaragücü maçını da baz alarak söylemek istiyorum. Eksik oyuncuları da var zorlanacaklarını düşünüyorum. 3 puan için sahaya çıktıklarından dolayı gol bulmak zorundalar. Gol bulmak için de kalelerinde açık vereceklerdir. Yani defansif olarak çok fazla önlem almayacaklardır. Bizi güzel bir, bir karşılaşma bekliyor diye düşünüyorum Ali. Evet. Sağ ol. Teşekkürler Metin Derim. Bu arada Daniel Aleksic de kart cezalısı. Onu söylemeyi unuttum Eyüp Yıldız. Hı hı. Ben herkesin aksine Başakşehir'in bir tık daha avantajlı olduğunu düşünüyorum. Bunun da nedeni Antalya Spor 11 maçtır kaybetmeyen bir takım olsa da ligin sonlarında en kolay maçları biz ne diye görürüz Eyüp Yıldız? Bir e, iddiası kalmayan üst sıralarda veya alt sıralarda da bir tehlikede olmayan takımlarla e, oynanılan karşılaşmalar olarak görürüz. Antalya Spor her ne kadar şu anda çok iyi bir çıkış yakalamış olsa bile düşününce aslında inanılmaz bir şey yok. yani. Üst Şöyle takım, yok, destek taraflarda. olmak için bir örnek vereceğim. Mesela Başakşehir şu an Kayseri Spor'la mı oynamak isterdi Antalya Spor'la mı? Bu soru aslında zor çünkü Antalya bence Antalya'yı tercih ederdi. Antalya'yı tercih edeceklerini düşünüyorum ama yani bu argümana ters olarak da Antalya Spor 11 maçtır kaybetmiyor işte Antalya Spor şu anda daha formda de denebilir aslında. Tabii kaybetmiyor diyoruz ama ligde kaybetmiyor. Mesela kupada da yeni Alanya Spor'a havlu Her şeye açık bir karşılaşma. Ya Bir kere Metin'in tespitine kesinlikle katılıyorum. Bence çok gollü bir mücadele olacak. Artı ortada yani her şeyin olabileceği bir karşılaşma. Ama kaderi Galatasaray-Trabzonspor maçı belirleyecek. Evet Fenerbahçe-Göztepe maçına geçelim. Aynı gün 21'de oynanacak karşılaşma. 4 Şunu ekleyebilir miyim Ali? Tabii Metin. Şunu ekleyebilir miyim? Forvet hattına baktığımızda iki tane eski Galatasaraylı o isim var. Ee, Podolski. Ben bir şey yapayım. E, April'da sözü alsın ben devam edeceğim. İnternetle ilgili bir sıkıntım var benim şu anda. Evet, iki Podolski de çok formda, Sinan Gümüş de formda. Sinan Gümüş eski. Yahuviç de var bu arada. Yahoviç mesela bak Yeni Malatya'nın kötüye gitme sebeplerinden biridir. Yahoviç gitti, Cilerme tutamadı Beşiktaş. Şey, Yeni Malatya Trabzon'a gitti. O iki oyuncunun kaybıyla beraber Malatya dip yaptı. Şimdi iki tane çok formda isim var. Ama bir tanesi eski Galatasaraylı, yeni Fenerbahçe'li. Evet. Sinan Gümüş. Katılıyorum. Sinan Gümüş'te de ben Fenerbahçe'nin anlaştığını düşünüyorum. Çünkü dün akşamki e, Habertürk'teki e, o uzun programda Didem Arslan'la yapılan programda 6-7 tane oyuncuyla anlaştık. Yavaş yavaş açıklayacağız dedi başkan. Evet koç. o zaman Fenerbahçe demişken Fenerbahçe-Göztepe maçına da kısaca bir göz atalım Eyüp Yıldız. Tamam. Fenerbahçe-Göztepe maçına bakacak olursak Fenerbahçe'de eksikler var bu karşılaşmada. Göztepe'de şu anda biraz yani pandemi sürecinin dönüşünde aldığı kötü sonuçlarla beraber biraz aslında iddiasını kaybetmiş bir takım üst sıralarda da. Yani Fenerbahçe'ye baktığımız zaman geçen hafta Malatya Sporu 3-2 mağlup etse bile yani her zaman bir böyle bir ileri iki geri giden bir takım oldu Fenerbahçe Ligi'nin ikinci yarısında. Bu karşılaşmada da Tolga Ciğerci ve Mehmet Mehmet Ekeci'nin sakatlığı varken Geri Rodriguez'in gezinde de kart cezalısı olduğu için forma giyemeyecek. Bu maç için kısaca bir görüşlerini alalım. Ne düşünüyorsun? Ya Fenerbahçe'nin kolay maçlarından biri olur. Şöyle e, şu perspektiften bakarak söylüyorum bunu. Göztepe sezonu yani o Covid-19 dönemini kötü geçiren takımlardan biri niye antrenman yapmamışlar. Galatasaray gibi. Çok net bir şekilde söyleyebiliriz. Alanya Spor'la 3-3 berabere kaldılar. Ama Alanya'nın da lig motivasyonu çok düşük. Bunu hatta Hasan Çavuşoğlu da söyledi. Hoca çok kafasını takıma veremiyor dedi. Niye? Çünkü hem kupaya konsantre hem de Fenerbahçe ile anlaştığını artık biliyoruz. Aynı şey benzer bir durum. İlhan Polut'un Göztepe'si için de geçerli. Fakat Fenerbahçe'nin motivasyonu var. Fenerbahçe'nin iki tane motivasyonu var burada. Bir tanesi e, Trabzonspor'un cezası onanırsa Fenerbahçe'nin çok ciddi ciddi Avrupa Kupası şansı var. E, o yüzden ilk e, 6'ya girmesi yetecek. yetecek. O yüzden kazanmak isteyecektir. Bir. İkincisi de e, Fenerbahçe'nin şu takımının hangi parçaları kalacak, hangi parçaları gidecek bu maçlar oynanıyor. Yani Fenerbahçe tutacağı veya göndereceği oyunculara bu maçlarda karar verecek. Bu bağlamda çok değerli bir karşılaşma olacak. Ben açıkçası Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum. Ee, Fenerbahçe tabii bu maçı kazanırken de başrolde göreceğimiz oyuncu bana kalırsa Vedat Muriş olacak. Vedat Muriş'in de kendine geleceği bir karşılaşma olabilir bu. Evet Metin Dirim hatta mısın şu anda? Sen Metin, yorum yapmak şu... ister misin Fenerbahçe karşılaşması için? Evet. Sesi kapalı Metin. Metindirim sesini duyamıyoruz şu anda. S sesi açarsan... O zaman tamam. birazdan... Ee, Kasımpaşa-Sivas maçına geçelim. Yorumlarını da alırız Metindirim'i geri geldiği zaman. Pazar günü 18.30'da Kasımpaşa Sivas Sporu konuk edecek. Kasımpaşa pandemi sonucunda bir puan tablosu yaptıklarında lider şu anda. 3 maçta 3 galibiyet. İyi bir gidişat var. ile ben zaten Antalyaspor'u çok benzetiyorum Eyüp Yıldız. Özellikle ikinci yarıda ikisi de inanılmaz çıkış yaptılar. İlk yarıda kesin küme düşer dediğimiz iki takım şu anda ligin orta sıralarında. Ama ligin ilk yarısında da bu performansı gösterselerdi şu anda belki de Alanya Spor seviyesinde olabilecek iki takım. Sivas ise Rivalka, Hakan Arslan, Yasin Öztekin, Fatih Aksoy ve Caner Osmanpaşa forma giyemeyecek. Sivas Spor'un da tabii ki ciddi bir üçüncülük şansı var. Zaten şu anda ligde üçüncü sırada Eyüp Yıldız. Yani şu anda Galatasaray'ın ve Beşiktaş'ın da ortak hedefi o üçüncülüğü Sivas Spor'dan almak. Bu maç hakkındaki görüşlerine merak ediyorum açıkçası. Yani üçüncülüğün de anlamı şu, Şampiyonlar ligi önelemesi Trabzonspor ceza alırsa ve UEFA'ya direkt katılım anlamına geliyor evet. ki bunlar çok değerli. Fakat şimdi Sivas Spor bu Covid-19 döneminde maçların artık başlayacağı işte e, karar alındıktan sonra ee, Sivas Spor Rıza Çalınbay ve Mecnuot ot yakmaz bazı açıklamalar yaptı. Özellikle Rıza Çalınbay'ın açıklamalarına baktığında e, başlamasın tehlikeli. Oyuncularım hazır değil şeklinde konuştuğunu gördük. Ben Sivas Spora baktığımda ne Rıza Hocanın çok motive olduğunu düşünüyorum, ne de oyuncuların çok motive olduğunu düşünüyorum. Mert Hakan yandaş, bir komik bir penaltı attı. Panenka penaltısı attı ve kaçırdı. O penaltı Yine en kötü performansını sergiledi belki. De. En kötü performanslarından birini sergiledi. E, bitti artık. Yani Fenerbahçe ile anlaştı. Emre Kılınç Galatasaray ile anlaştı. Rıza Hoca artık e, şampiyonluğa inanmıyor. Üçüncü sırayı sadece korumaya odaklanmış durumda. Böyle bir motivasyon kaybı yaşamış Sivasspor var. Ama şansları da şu. Evet Kasımpaşa çok formda. Fakat Kasımpaşa'nın artık an itibariyle küme düşme ihtimali kalmadı. Evet, öyle bir durum Böyle yok. Bir Zaten takım bir var, Böyle bir takımla oynayacak. Böyle bir takımla oynayacaklar. Bu da bence e, Sivas Spor'un şansını yukarıya çekiyor. Evet, Galatasaray Trabzonspor maçı. Metin geldi mektisim. galiba. Metin Dirim tekrar. Ben da... geldim geldim hemen Karabay karşılaşmasıyla ilgili şunu söyleyeyim. E, hani Eyüp Yıldız'ı katıyor. Hani Eyüp Yıldız e, transfer dönemlerinde transferi koklayan adam oldu. İki senedir öyle. E, transferleri biliyor. E, Sinan Gümüş, şöyle baktığımızda Podolski ve Sinan Gümüş eski Galatasaraylı, eski Galatasaray'ın oyuncusu ve şampiyonluk yarışmasında e, bana göre e, e, bu Başakşehir karşılaşmasında daha etkili, daha bir motive, oynamalarına neden olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü eski Galatasaray'da futbolculara baktığımızda hepsi bir şekilde Galatasaray'ın şampiyonluk Şampiyonluk serisinin ya da şampiyonluğun devam ettirmesi gerektiğini söylüyorlar ve bunun için e, çıktıkları haberlerde ya da spor haberlerinde böyle açıklamalar yapıyorlar. Ben hani e, Sinan Gümüş ve de gününde Galatasaray'ın şampiyonluk yarışında bir tık e, üstü performans sergileyerek sahaya çıkacaklarını düşünüyor. Fenerbahçe açısından da baktığımızda... E, Galatasaray Fenerbahçe için oynayacaklar diyorlar. <gülüyor> <gülüyor> Fenerbahçe ile Andan Sinan Gümüş'ün diyor Galatasaray ile için oynayacaklar. Şey şey, hayır, üzürüm. hayır <laughs> ya, ama almayayım. bir şey söyleyeceğim. Tamam ee, bir şey söyleyeceğim. Ee, geçmişin sen geçmişindeki kulübü unutabilir misin? Ya daha halen Antalya Spor'dasın. Ferhat ya Galatasaray'ın altında... artık Başakşehir'i yakalama ihtimali kalmadı ya. O zaman Trabzonspor için oynayacak ben. sana söyleyeyim. Ee, yani bu ligde ama... şu şu dakika itibariyle ya Başakşehir şampiyon olur ya Trabzonspor olur. O, o tra bana göre Galatasaray halen matematiksel <laughs> şansı var mı? Var var. Matematiksel olarak şansı var mı? Tamam, bir şey söyleyeceğim. Hayır, bir şey ya, komik bir şey Reji, Matematiksel reji, şansı var mı? Rejiden çok rica ediyorum. Ya. Altaş'a yazar mısınız? Sinan Gümüş Fenerbahçe ile <laughs> anlaştı ama Galatasaray için oynayacak. Yazar mısınız ya? <laughs> Hayır ben anlaştı demedim. Dedim ki April transfer döneminde transfer olacak isimleri koklayan tamam. isimleri... Ben de senedir, sanıyorum ki Sinan ama... Gümüş Fenerbahçe ile anlaştı. Sen çıkmış diyorsun ki Galatasaray için oynayacak. E, tamam, eski futbolcusu değil mi? Ezeli rekabet, ebedi dostluk. Doğru evet, söylüyorsun. E, e, Her neyse, Fenerbahçe'nin maçına geçecek olursak da, Ali sözünü kessin, Fenerbahçe'nin maçına geçecek olursak da e, ben Fenerbahçe'nin şansı çoktan kaybettiğini düşünüyorum. Yani Fenerbahçe e, arka arkaya tamam bir son maçta Ozan Tufan'ın performansıyla, iki golüyle 3 e, puanı aldı ama Ondan önceki maçlarda neredeydi Ozan Tufan? Yani o hareketi yaptığın kırmızı kart gördün sağ dışında. E, ben bile Bak ben bile sağ kenarında ya da tribünde olsak ya da evde izliyorsak o hareketi yapmam. Kırmızı kartlık hareketi yapmam. Ondan sonra biz diyoruz ki işe başkan gelmedi, işe başkan iyi transfer yapamıyor, teknik adam gelmedi, teknik adamla ilgili sıkıntı var. Ya asıl sıkıntı Fenerbahçe'nin kendi içerisinde. Evet. Yani e, oyunculara da ilgili sıkıntı var. Vedat Murç'in bize performansıyla şu andaki performans arasında dağlar kadar fark var. Evet katılıyorum Metin dirim. Galatasaray Trabzonspor maçını konuşalım. Çok fazla vaktimiz yok. Eyüp yıldız. Beşiktaş izleyicilerimizi de özür dileyelim. Cumartesi günü Beşiktaş Kayseri maçında detaylı konuşuruz. Burada bilgisayar. yayın yapacağız Cumartesi. Evet. Zaten. Cumartesi tekrar yayınımız olacak. Galatasaray Trabzonspor yani haftanın en önemli karşılaşması Başakşehir karşılaşmasıyla beraber Galatasaray'da Falcao bu maçta da kesin olarak forma giyemeyecek. Fernando Muslera Luyendam'a, ama Lemina da. Sezonu kapadı gibi gözüküyor. Adem Büyük de hala cezalı. Adem Büyük'ün ceza olayında 3'ün hani 2'ye inmesi Nasıl? tartışılıyordu. Şöyleymiş Eyüp Yıldız. Aldığı 2 sarı karttan ceza 1 maç olarak e, alınmışken. Yani 2 sarı karttan atılmanın cezası 1 maç ceza. Bu maçta da yok yani. Bu maçta da yok. Alanya Spor maçıyla dönecek. Ek olarak aldığı ceza 3 maçta 2'ye indi. Yani 4 maçlık cezası vardı 3'e indi aslında. 3'ken 2'ye inmedi. Ve daha kötü şey de şu. Hala sarı kart sınırında olacak Adem Büyük. Alanya Spor maçında sarı kart görmesi halinde de sonraki hafta cezalı olacak. Marka onun durumu belirsiz. Trabzonspor'da ise bu e, siteden aldığımız habere göre Hosseini ve Pereira dışında eksik gözükmüyor. MVKM ve e, Ekuba'nın durumu konusunda benim de %100 bir e, bilgim yok açıkçası. Genel olarak yorumlarını alalım Eyüp <laughs> Yıldız. Mehmet İndirim'den de yorumları Vallahi alıp yavaş yavaş kapatalım. beraberlik kokan bir karşılaşma. Ben ne Trabzonspor'un ee, performans itibariyle baktığımda Galatasaray'ı yenebileceğini düşünüyorum. Ne de Galatasaray'ın Santrafor'suz oynayacağı bu oyunda e, ben açıkçası Trabzonspor'a üstünlük sağlayacağını düşünüyorum. Bu karşılaşma beraberlik mücadelesi gibi gö gözüküyor. Ben hatta Antalya, Başakşehir ve Galatasaray-Trabzonspor maçlarında beraberliğin çok güçlü ihtimal olduğunu düşünüyorum. Ee, ne olursa olsun Trabzonspor'da o hatlarda bir kopukluk oluştu. Ee, metin ne der bilemiyorum ama e, özellikle Son oynanan e, Alanya spor maçı, ilk olarak Alanya spor maçında Sollot çok yalnız kaldı. Son oynanan Ankara gücü maçında da Sollot'a e iyi servisler e, yapılamadı. Yani ve kubanda yoktu o maçta. E, Vedat Muriç'in Fenerbahçe'de yaşadığı yalnızlığı Sollot yaşamaya başladı. Böyle olunca sen Sollot'a e besleyemediğin zaman basketbolda pivot'a, futbolda santrafor'a top indiremezsen onlardan faydalanamazsın. Trabzonspor da kazanacakmış gibi durmuyor. Ben açıkçası beraberlikle sonuçlanacağını düşünüyorum. Benim yorumum bu şekilde. Peki Metin Dirim sana şöyle bir soru sormak istiyorum. Eğer Trabzonspor bu karşılaşmanın... Ben hazırdan direkt şey olarak girecektim. Maçı yorumlayacaktım. Aldığım soruyu. E, merak ediyorum açıkçası görüşünü. Trabzonspor bu karşılaşmayı kazanamazsa sence yine de şampiyon olma ihtimali yüksek midir? Bakın Trabzonspor bu karşılaşmayı kazanamazsa bir sonraki programda ben gelip aranızda size güleceğim. Çünkü şimdi... E, Galatasaray Trabzon'u yenerse Başakşehir Antalyayı kaybederse ne olacak? Yani çok yani... arafta bir durum. Ya Başakşehir Trabzonspor'un aynı durumu olacak. Geriye kalan 4 haftaya bakacağız. Bence Başakşehir Gal ya Başakşehir Trabzonspor dışında bir takımın şampiyon olma ihtimali yok. Evet. %0 bence şu anda ama ya öyle bir ben çok ben katılmıyorum bakın Başakşehir karşısında oynadığı futbolu aynısını sahaya sergilerse Galatasaray Trabzonspor karşısında çünkü Trabzonspor'un bir önceki Ankara gücü ve bir önceki maçını bildiğimden dolayı çok böyle etkili oynamadılar ve Onlara baktığınızda Vakayemi, Ekuban'ın olmaması orta sahadan Charlotte'a top götürme ihtimalini azaltıyor. Yani tamam Charlotte var ligin en golcü ismi ama tek başına bir şey yapamıyor. Ben ondan dolayı Galatasaray bir önceki maçındaki Başakşehir maçındaki performansı özellikle ikinci yarıdaki performansı sahaya yansıtırsak Trabzon'dan 3 puan alacağını Maç, düşünüyorum. Peki, Maçı kazanır, 3. bitirir ligi. Son son bir soru, veya sormak, istiyorum. Son bir soru sormak istiyorum. Trabzon'u yakalar, 2. bitirir. Trabzon Spor için Başakşehir-Antalya Spor maçının önce oynanması bir avantaj mıdır, dezavantaj mıdır? <laughs> Çıkacak sonuç önemli. Eğer Trabzonspor, Başakşehir, Antalya Başakşehir mücadelesinde Başakşehir puan kaybeder veya beraberlikle sonuçlanırsa bu iki takımı da iştahlandırır. Galatasaray'ı da iştahlandırır, iştahlandırır evet. e, Trabzon'da. Ama tam tersi Başakşehir kazanırsa özellikle Trabzon üzerinde müthiş bir baskı oluşturur. Ama yani daha çok olmazlar mı bu maçı biz kazanmak zorundayız diye. Ben tam tersi düşünüyorum. Yani Eyüp Yıldız dediğin çok Rakibin Rakibin kazandığı zaman kendini baskı altına Ama alıyorsun. Ama iki haftadır aynı şeyi görüyoruz. Yani Trabzonspor'un mesela Ankara gücünü yani puan kaybı gibi bir ihtimali söz konusu dahi olmaması lazım şampiyonluğa oynayan bir takımın. Bu hafta da aynı şekilde ama şimdi öyle bir noktaya geldi ki lig şimdi Başakşehir puan kaybetse Trabzonspor puan kaybetse yine şampiyonluk belirsiz yani. ya ben iki takımdan birinin burada şey yapması süremiz lazım. Süremiz yani. bitti. Şu cümleyi kurup topu metine atıyorum. Bence şampiyonluğu Trabzonspor Hüseyin Çimşir vermiştir. Alanya maçı. Sen koca ilk yarıyı kendi ceza sahanda oynadın. Niye hamle yapamadın? Ankara gücü. Ee, 1-0 başladım maça. Üçüncü dakikada gol attım. Maçı 1-1 tamamladım. Kusura bakmayın yani. Evet Metin Dirim, o zaman son sözlerini alalım ve sonra yayını kapatalım. E, ee, yarın Aples'da biz orada olacağız. Ee, orada ekleme de yaparız. Ee, hani gelişmeler varsa o gelişmeleri de konuşuruz. Ben e, artık bir şekilde hani e, futbolda şunun olmasını istemiyorum. Başkanlar e, sahaya girip bir şey bize karşı böyle oynadınız ya da şöyle oynadınız ya da hani, ne bileyim siz şampiyon mu olacaksınız tarzındaki e, olaylardan e, kopması gerektiği inanıyorum. Şampiyon kim olacaksa işte Başakşehir, Galatasaray ya da Trabzonspor. Bu üç arkasında olacak diye düşünüyorum. Çünkü Sivasspor bana göre havlu attı. Soğuk kişi işte, Mert Hakan'ın kaçırdığı e, sen hani penaltıyı ilk önce bir düzgün kullan sonra diğer e, versiyonlarını denersin hayatında. E, şampiyonluk yarışından etti diye düşünüyorum. E, bu hafta çok zorlu olacak. Bu hafta umarım hani e, futbolcu açısından da çünkü çok böyle Stresli karşılaşmalar çıkacak oyuncular çok böyle birebir de birbirleriyle ilgili bir pozisyonlarda sıkıntı yaşayacaklar diye düşünüyorum. Önemli olan sağlık, önemli olan hangi takım şampiyon olsun ama zorlu karşılaşmalar bizi bekliyor. Evet teşekkürler Metin Dirim, Eyüp Yıldız sana da teşekkür ediyorum. Cumartesi tekrardan Metin Dirim ile Eyüp Yıldız zaten karşınızda olacak sevgili izleyiciler ve daha detaylı konuşacaklar bu maçları. Belki haftanın diğer olaylarını da değerlendirirsiniz. Hasan Çavuşoğlu ve e, Ahmet Ağal'ın aldığı cezaları değerlendireceğiz. Onu cumartesi değerlendireceğiz, değerlendireceğiz. Evet. yarın iddia konuşacağız. Evet, e, izleyicilerimize okay. teşekkür ediyoruz. E, tekrardan bir sonraki yayında görüşmek üzere, hoşçakalın. Hoşçakalın.